Merhaba, ben Elvin. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle daha parlak, daha yumuşak ve daha hızlı uzayan saçlarım için benim neler yaptığımı anlatan bir video hazırladım. İçinde hem evde beraber hazırlayacağımız bir bakım yağı olacak ki beraber uygulayıp yıkayacağız. Ondan sonra da banyodan sonra yapabileceğiniz birkaç taktik vereceğim. Her şeyden önce bu evdeki bakım yağını nasıl hazırlıyoruz biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ben böyle şeylerde eski usullere çok inanırım. O yüzden de çocukluğumdan beri annemin hazırladığı, içine koyduğu, kırdığı her şey ne varsa onları kafama sürüp 2-3 saat bekletip yıkardım ve gerçekten saçlarım mis gibi olurdu. Bu alışkanlığımı hala devam ettirmeye çalışıyorum. Tabii ki eskisi kadar sık değil fakat hala yapmaya çalışıyorum. Ama şu anda internette 1001 tarif olduğu için içlerinden deneyip size en iyi gelenini bulabilirsiniz. Ama ben bugün size herkesin kendi evinde, dolabında bulunan, dışarı çıkıp ekstra almanız gerektirmeyen bir tarif paylaşacağım. İçindekileri duyunca sakın burun kıvırmayın. İhtiyacımız olan malzemeler zeytinyağı, süt, yumurta, kek yapmıyoruz ve limon. Bu kadar. Zeytinyağını 2 yemek kaşığı kullanmanız yeterli olacaktır ki benim saçlarım uzun, bana bile yetiyor. Zeytinyağı aynı zamanda doğal bir saç kremi görevi görür. Saçınızı çok güzel bir şekilde nemlendirecektir. Fakat çok yağlı saçlarınız varsa zeytinyağını kullanmayabilirsiniz. Zeytinyağını koyduktan sonra bir bardak süt yeterli. Ben kutu süt kullanacağım. 200 mililitre zaten bir bardak süte tekabül ediyor. Yumurtada yumurtanın sadece sarısını kullanacağız. Eğer çok yağlı saçlarınız varsa burada sadece beyazını kullanabilirsiniz. Veya normalse saçlarınızın tipi hem beyazını hem sarısını bir arada kullanabilirsiniz. Ben kurutmasını istemiyorum. Daha çok bunu saçımı nemlendirmek için yapıyorum bu maskeyi. O yüzden ben sadece sarısını kullanacağım. Çünkü aslında içindeki bu vitaminlerin, minerallerin ve kalsiyumun çoğunluğu sarısında bulunuyor. Ve son malzememiz limon. Limonu aslında saç rengini açmak için de kullanırlar. Fakat burada saç derisindeki gözenekleri sıkılaştırdığı için ve saçı daha parlak yaptığı için limon eğer saç derinizi yakacak gibi olursa limonun miktarını azaltabilirsiniz. Ben bir yumurtanın karşılığında yarım limon yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada bu söylediğim bilgilerin hiçbiri kesin kanıtlanmış, arkasında bilimsel verilere dayanan bilgiler değiller. Benim sadece çocukluğumdan beri annemden öğrendiğim ve hala uyguladığım ve hiçbir zararını görmediğim bilgiler. Şimdi karışımı hazırladık. Sıra geldi sürmeye. Bunun için etrafı biraz pisletebileceğiniz, hatta üstünüzde pisletebileceğiniz bir ortam yaratın kendinize.
Ve bir noktada sürmeye başlayın. Eğer anneniz evde saç boyuyorsa veya eğer siz saç boyuyorsanız zaten evde böyle bir fırçanız olacaktır. Onun yardımıyla çok daha rahat sürebilirsiniz. Fakat yoksa parmaklar devreye girsin ve bir şekilde yedirebildiğiniz kadar saç derinize yedirip masaj yapmaya çalışın. Eğer saç diplerinize çok fazla ulaşmadığını düşünüyorsanız boş verin, kafanızdan aşağı döküverin tası. Evet, şu an benim bayağı içlerine doğru girdi. Bir yandan masaj yaparak iyice saç diplerime yedirmeye çalışıyorum. Saçlarınızın her yerine ve başınızın derisine iyice yedirdiğinize emin olduktan sonra saçlarınızı sıkıca toplayın ki hiçbir yere damlamasın ve öylece en azından bir süre bekleyebilin. 5-10 dakika beklemeniz de yeterli olacaktır. Fakat bu kadar çileyi ve kokuyu göze almışken birazcık daha uzun bekleyebilirsiniz. Ben eskiden kafamda hatırlıyorum 3-4 saat beklerdim. Fakat bugün o kadar beklemedim. Arada bir çay demledik, yarım saat çay içtik, ondan sonra duşa girdim ve bence yeterli oldu. Yani şu anda elime gelen <laughs> hisle bana yetmiş gibi geliyor. Saç bakımı bu kadar. Fakat evde bu bakımı yapıyorsanız özellikle dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Birincisi, karışımın içerisinde yumurta sarısı olduğu için saçınızı çok sıcak suyla yıkamayın. Yoksa yumurta pişer ve çok daha kötü kokmaya başlar. Bu tavsiyemi gerçekten ciddiye alın. Normalde yıkandığınız ısıdan birazcık daha soğuğa yakınken en azından durulayın. Ondan sonra şampuanlarken tekrar normal ısısında yıkayabilirsiniz. Bu çok önemli bir tavsiye. İkincisi de sonuçta bunların hiçbiri reçeteli olmadığı için birebir bu kurallara göre uygulamak zorunda değilsiniz. Size iyi gelenini ekleyip çıkartabilirsiniz. Üçüncü çok önemli şey de, tekrar bunun altını çizmek istiyorum. Benim size kanıtlanmış verilere dayanarak yaptığım bir video değil. Bu tavsiyeler tamamen annemden öğrendiğim, daha sonra internetten diğer tariflerle pekiştirdiğim tarifler. O yüzden de size iyi gelmezse devam etmeyin ya da beni bunun için suçlamayın. Şimdi gelelim saçla ilgili diğer taktiklere.